Bir hakem düşünün, operasyon için gönderilmiş. Bir otuz dakikaya kadar boğan bir Galatasaray var. Maçın tarafsız izleyen veya taraflı izleyen, en rakibimizin en koyu taraftarlarının bile, bana bir sürü insan bunları yazdı, beş altılık olabilecek maçı otuzuncu dakikada bir karar veriyor. Kırmızı kart. yedi tane hakeme sorduk. Bir tanesi belli belirsiz dedi ama sarı verse herkes için daha şeydi ve sarı verebilirdi dedi. Sarıya daha çok yönelik şey yaptı. Geri kalan altısı da kırmızı kartla alakası yok dedi. Birçok şey var bu konuda. Çünkü bir, kırmızı kart olması için bariz gol şansı top kontrolünde olması lazım. Top kontrolde değil. İki, kaleye elli metre var. Bu elli metrede ne olacak? Faul olup olmadığı yabancı hakemlerden bazıları ve bir tane eski Türk hakemimiz, pardon iki tane eski Türk hakemimiz faul olup olmadığı bile belli olmayan pozisyon diye bunu söyledi.